We can use
Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir videoda daha karşınızdayım. E, bu videomda oyun çekmeyeceğim. E, bu videomda YouTube'a nasıl abone ol, o tıklama şey var ya, o nasıl onu size göstereceğim. Öncelikle Chrome'a hemen bir girelim. E, ben bunu mobilden yapıyorum. E, bilgisayardan da oluyor. Fark etmez ama mobilden yapıyorsanız masaüstü görünümü almaya özen gösterin. O olmazsa zaten yapamıyorsunuz. Neyse. Abone ol butonu. Hemen görseller. Buradan kafanıza göre bir tanesini seçiyorsunuz. Bakalım şimdi hangisini seçebiliriz. E, neyse şöyle üstten bir şey seçelim. Bu iyi, mavi ya da durun lan. Şu da iyi. Evet, bu da güzel. Hemen resmi kaydet, indiriyor. Tamam, indirdi. YouTube diyoruz. YouTube. Evet, girdik YouTube'u. Chrome'dan giriyoruz. Normal YouTube'dan girmiyoruz. E hemencik burada kanalım. Kanal aç lan. Evet, e, kanalım dedik. Video yöneticisi. Kanala geçiyoruz buradan. Bakın burada marka bilinci oluşturma var. Buna basıyoruz. Bakın daha ilk kez, ben de ilk kez yaptığım için burada filigran ekle var. Buna basıyoruz. Burada bunlar var işte. Bunları ne diyor ben anlamam. Ee, telefonda yapmışım ben, belgeler diyorum. Buradan alttan galeriye girdi. Nereye girdim lan? Abone ol. Abone olduk. Kaydet diyoruz. Kaydet yine dedik. Ve bu kadar güncelle diyoruz başta. Bu kadar, tamam, daha yapacağımız bir şey yok. Bundan sonra kaydediyoruz zaten.
Ben buna videonun sonu diyeceğim. İşte ne diyor? Para kazanmak ve videolarınızda reklam için ödeme almak amacıyla kanalınızın bir hesabına bağlamasını gerekli unutmayın. Tamam, onu ayarlarız. Bunda sıkıntı yok. Evet, başarıyla kaydettiniz diyor. Ve işte arkadaşlar bu kadar. Çok basit bir şey. Bu arada Mobizen'in şeyleri gözükmüyor. Hemen YouTube'a dönelim. Üstte kırmızı. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.